FIFA Mobile oynayacağız. Bakalım paketlerimizden neler neler çıkacak. Hadi bakalım. <clears throat> İlk paketimizle başlayalım. yüz sekiz yüz on üç arası oyuncu. Hadi kardeşim bir yol. Bak bir yol görelim yani, bir gözümüz. Bu adam ama çok hızlı ya. Yine yani boş paket geldi. yüz sekiz çıktı yani, o yüzden diyorum. Arkadaşlar bu arada ben ee, şimdi bir, bin, binden fazla C P'm var. İstesem paket açabilirim ama açmayacağım. Çünkü yıldız bileti bittiğinde <clears throat> yeni gelecek e, için, yani gelecek bilet için biriktiririm. Bakalım buradan güzel bir şey çıkacak mı? Ama bence çıkmaz abi. Çok düşük ihtimal. Ve çıkmadı. yüz yedi bir tane stoper. <laughs> Şaşırdım mı? Hayır. Bak buradan güzel bir şey çıkabilir. <laughs> Yani en azından bir Neymar yani. Hadi kardeşim bir Neymar görek. Bir Neymar. İspanya. Santrafor. Sıkıldım artık bu oyunculardan vallahi ya. yüz altı kaleci. Şaşırttın beni ha. Vallahi bak bu sefer beni şaşırttı. İlk defa sanırım kaleci çıkıyor. Ne görev oğlum, biz göreve girmedik. Neyse. <laughs> Nostalji koleksiyonu zaten bir, birkaç gün önce bitmiştir. Ha, şimdi asıl yere geldik. Abicim. Kankacığım hadi bir yol görek ama. Bir yol. Satılamaz zaten, bari yol görek ya. Oy! Abicim. Kim bu? Santrafor. Kim lan bu? Ya senin ben. Satılamaz zaten. Öf. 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 Beklenir miydi? Aslında evet. bin iki yüz elli. Bir tane açalım ha. Bir şey çıkmayacak ama olsun. Bir yol görsek aslında beni mutlu eder. Bir yol, bir yol, bir yol. Ve görmedik. Şaşırdım mı? Hayır. Neyse arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Şuradan bir şey çıkacak mı? Hiç sanmıyorum bak. Burada bana bir tane yüz dokuzluk çıktı. Ba- bir daha başka bir şey vermedi. Kupa titanı zaten boş.
Hiçbir şey yok. Ne güzel. Bakalım bakalım. Gizemli transfer. Hadi. Buradan bir yüzümüz gülsün kanka. Hadi buradan bir kaleci çıkar. yüz on yen hadi. Hadi Van der Sar, Van der Sar, Van der Sar. Van der Sar. Hı. Bu kim lan? Oğlum bu kim? Bu kim lan? <laughs> Abi bu kim? Neyse. Neyse arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Sizleri severim. Bay bay.